Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Emily Wants to Play adında bir korku oyunu oynuyoruz. Evet, şu yandaki karakterler gördüğünüz gibi oyunda onlar var, evet. Maalesef. Ha bak, kayboldu. O zaman yeni oyun direkt başlıyoruz.
Hello? Your pizza's here.
Pizzanız geldi. Aa, kapı kapandı. Vay sen şu işe bak. Bu ne? Bu ne lan? Ha öyle.
My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression. He doesn't know it's all about Emily. I can't tell him anything about that, but I'll record myself anyway. Maybe it'll help.
I take care of my friend, I make them ready. Arkanı dönme. İlginç. Bak ama öyle olmuyor ya. Aynayı da kırmış. Bu ne lan? Bu nasıl duşakabin lan? Aa selam. Ölmüş sanırım. Ha, gitti, tamam, olabilir öyle şeyler. İnsanlık hali. Sana bakacağım. Burada başka bir şey, bu ne? Kim öldürmek istiyor ya? Bir bakmak istiyorum. Bu ışığı yanmıyor. Tamam. Olabilir öyle şeyler arkadaşlar. Miyiz? Emily bu mu? Emily? Işığı mı kapatacağım? Ha, gitmiyor bu, tamam. Gitmezsin. Gitmezsen gitme. Oo, selamun aleyküm. Ne?
Pizza teslim ol. Bak bunlar. Aa, beni seviyorlar bro. Don't move. Hareket etme. Ettim. Oraya bakacağım. Şurada başka bir şey var mı? Hadi lan oradan. O neydi? Sen kimsin? Oo.
No one will help us. No one can help us.
Atlayayım mı buraya?
This house had a basement in it. We made a place for Emily down there.
En son.
My husband hid the entrance so that no one could ever find it.
Tamam, atlıyorum. Oo. Aa! Ne yapacağım ya? Ne yapacağım ya? İlla aşağı mı atlayayım? Aa! Ha.
My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression. He doesn't know it's all about Emily. I can't tell him anything about that. But I'll record myself anyway. Maybe it'll help.
Bize katıl. Biz biziz. Tamam kardeşim, adamsın. Adamsın bak, bundan sonra sana katılacağım.
E şimdi ne olacak? Abi beni de alın. Beni oraya kilitlediler. Bu neresi lan? Biz neredeyiz? He oğlum şeyi göster. Ben oraya asla gitmem. Ben bir daha oraya gitmem. Şu bodrum gibi yer diyorlar. Ben oraya gitmem aga. Gece yarısı oynayalım. Tamam kardeşim. Haber edersin.
No one will help us. No one can help us. This house had a basement in it. We made a place for Emily down there. My husband hid the entrance so that no one could ever find it.
İlginç. Bu sefer niye bir şey olmuyor? Adamsın.
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple. The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by. The front door was wide open and the bodies could be easily seen from the street. There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as a motive. Neither body had any injury
12 oldu. Şimdi oynayacak mıyız?
while the investigation continues.
Nasıl oynayacağız?
In other news, time travel has finally
Kaybol. Hareket etme demişti bana. Hadi git.
Oh! Allah belanı versin ya. Ben ne yapacağım ya? Ben böyle bir oyun oynamayı istemiyorum ya. Ya bir yürü git ya. Abi bir yürü git ya. Ya nerede kapanıyor ya? Abi bu Emily nerede? Ya yine mi sen? Ya bir yürü git ya. Deli ediyor insanı ya. Git. Ya lütfen git ya. Delireceğim ya. Gitmiş ama ben ne yapayım şimdi? Beni arkalarsa yemin ederim çığlık atarım bak. Aa! Abi ne oluyor ya? Küfür edeceğim.
4 oldu la saat. Gece 4 oldum. Kaçta bitecek bu oyun? Lan niye sayaç başlattı? Bu elemanı mı bulacağız? Ha. Elemanı bulacağız ha. Aha, bura yoktu lan. Burada olabilir mi? Burada yoktu çünkü. Oğlum 30 saniye kaldı. Bu eleman nerede abi? Abi bu eleman nerede? Bulmamız gerek, yoksa nane yiyeceğiz. Ha, buldum. Oho. Bulamıyoruz ki adamı. 30 saniye kaldı. Bu elemanı bulacağız. Uyku bir geldi ya. Şu oyun bitsin de artık. Vallahi gidelim ya. Ha, buldum ağla. Buldum.
Kaç kere bulmam gerekiyor bu elemanı? Saklambaç oynuyor da. Ben hiç hoşnut değilim aga. Bu ne zaman bitecek yani? Tam 1 2 hadi bilemedin 3, Allah'ın hakkı 3'tür. Ama yani bu kadar fazla olunca bir insan sinirleniyor yani abi. Sıkıntı kardeşim benim. Oğlum nerede la bu? Oyun niye böyle? Nerede bu ya? Ne buldum? O mu lan o? Ha yok burada. Lan. Lan. Bug'a mı girdim?
Aa, bitti mi? Yoksa. Saat 5 oldu. Şimdi başka bir şey daha bunlar ya. Vallahi delireceğim ya. Ne bitmez oyun yapmışlar abi. Acaba bu sefer ne yapacağım? 90 mı? Bu sefer ne yapayım? Yine bulmaca oyunu mu? Hiç bu sefer bunlar da geliyor deme ya. Gideceksin mi? Aga gideceksin mi? Hadi. Heh. Oğlum koca 2025-2026'ya gireceğiz 3 gün sonra. Ben hala Emily Wants to Play oynuyorum. Kaç yılın oyunu? 10 yıllık oyun. Hadi git artık sen de. Git. 10 yıllık oyun oynuyorsun. Git git. 30 saniye kaldı ya. Abi uykum geldi ha. Git. Git.
Yeter artık. Vallahi yeter abi. Sal beni, oyunumu bitireyim artık. Vallahi oyunumu bitireyim. Oğlum kaç kere esnedim ya. Bak uykum geldi. Bitsin artık şu oyunda, uyuyayım ya. Uyku bırakmadınız ya. Adam ol böyle. Sürenin geçmesini mi bekliyorum, evet. Gıcıklık olsun diye sırf. Sırf size gıcıklık olsun diye bekletiyorum ha. Tamam tamam, şaka yaptım oğlum. Ya oğlum ne sıkıcı oyunmuş ya. Vallahi ben sıkıldım, uykum geldi oynarken ya. 6 oldu işte artık, hadi ya bitsin oyun. Saat 6 oldu ya. Get out now. Lan bu benim altyazım niye İngilizce olmuş? Sonunda bitiyor ya. Hadi görüşürüz chat. Bye bye chat. Bye bye. Bye bye Emily. Son kez selamlıyorum. Bu evi son kez bir gezmek istiyorum. Evet, artık gidebilirim. Kapı açıldı.
A local pizza delivery person claims that he was trapped and attacked by dolls and a young girl on his last delivery. The location was the same as the one involved in the current death of two locals. Police investigated the house again, but everything appeared untouched since last month, when two bodies were found at the same residence. A box of dolls matching the delivery man's description was recovered. The police cannot determine if this is somehow connected to the mysterious deaths. The pizza delivery man is now under psychiatric evaluation while the investigation continues. Please stay tuned for the weather.
Aa, gitmiş elemanlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Emily Wants to Play oynadık arkadaşlar. Bitirdik hatta. Bu arada niyeyse benim oyunum İngilizce oldu şu an. Düzeltmeye çalıştım ama olmuyor. <laughs> Niyeyse bir anda oyunum İngilizceye döndü. Şu an bile İngilizce. Yani o zaman çok güzel bir oyundu yani. Emily Wants to Play 2 adlı bir oyun daha var. O da benim kütüphanemde bulunuyor. Eğer güzel bir like ve abone sayısı gelirse bu videoya, onun da devamı gelecektir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.